Bilim Hayattır. Efendim hepinize merhaba. Hayatın içindeki bilimi anlamak, bilimi hayatla yorumlamak üzere Türkiye Radyo Televizyon Kurumu ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi işbirliğiyle hazırlanan Bilim Hayattır programına hepiniz hoş geldiniz. Bizler program danışmanımız Doçent Doktor Eren Kalay ile birlikte Aylin Turgut Ecevit, teknik yapımda Koray Kırkar'la Mert Saracoğlu ve ben Tugay Keşt, hepimizden hepinize sevgiler, saygılar. Efendim bugün hayatımızın aslında ayrılmaz bir parçası olması gereken spor üzerine konuşacağız. Bir bilim dalı olarak sporun eğitimi nasıl olmalı? Bireylerin fiziksel, duygusal ve sosyal gelişimlerindeki etkileri neler? Spor alışkanlığı nasıl kazandırılır ve daha pek çok sorumuza cevap arayacağımız bir konuğumuz var stüdyomuzda. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mustafa Levent İnce. Sayın İnce, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın İnce, sohbetimize şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Sporun bireylerin fiziksel, duygusal ve sosyal gelişimlerindeki etkileri neler?
Son zamanlarda gündemimize gelen bir kavram var. Well-being ya da Türkçe'ye çevirecek olursak dinçlik ya da zindelik diye. Ee, zindelik kavramına baktığımızda bireylerin sağlığının fiziksel, sosyal, e, bilişsel, e, mesleki e, gibi boyutlarda ele alındığını görüyoruz. Bu zindeliğe ulaşmak için en önemli araçlardan biri beden eğitimi ve spor uygulamaları olarak gözüküyor. Bunların her birini desteklemesi söz konusu. Hakikaten meslek yaşamlarında ya da yaşamda sağlıklı bir e, fonksiyon gösteren bireylere baktığımızda e, bunların birçoğunun e, sporu etkili bir şekilde yaşamlara entegre ettiklerini görüyoruz.
Peki hocam, herkes her yaşta spor yapabilir mi? Ya da yaş gruplarına göre spor nasıl yapılmalı? Spora başlamanın bir yaşı var mı?
Aslında doğduğumuz an spora başlamış oluyoruz. Çünkü yaşamda yerimizi bulabilmek, bir yerden bir yere taşınabilmek için hareket etmemiz gerekiyor. Hareket sporun en önemli boyutu, en önemli parçası. Yaşamımızın sonuna kadar da aynı şeyin sürmesi söz konusu. Eğer eksiklik olursa hareketle ilgili yaşamımızda hemen vücudumuz fiziksel sağlıkla ilgili bir tepki veriyor. Bu nedenle doğumdan ölüme kadar sporla ya da hareketle ya da egzersizle iç içe olmamız söz konusu. Sporun yaşı yok diyebiliriz. Ama her yaşa da farklı bir bakış açısıyla bu etkinliklere her yaşta farklı bir bakış açısıyla, farklı uygulamalarla entegre olmak gerekiyor.
Şimdi siz de takdir edersiniz ki toplum olarak bizim spor yapma alışkanlığımız ne yazık ki çok düşük seviyelerde.
Ee, sizce bunda eğitim hayatımız boyunca aldığımız beden eğitimi ve spor derslerinin etkisi nedir? Ve bu konuda yapılan yanlışlar var mıdır? Ne düşünürsünüz?
Mutlaka yani okul beden eğitimi derslerinin bizi daha iyi bir düzeye çekmesi gerekiyor. Beden eğitimi ve fiziksel aktivite, bilgi beceri tutumu açısından. Şu anki istatistikler, sağlık istatistikleri ya da beden okur yazarlığı ile ilgili araştırma bulguları bunu yeterince karşılayamadığımızı gösteriyor. Özellikle ergenlik dönemi büyük bir kırılma noktası fiziksel aktiviteye ve spora katılım açısından. Buna çözüm bulmamız gerekiyor. Aynı şekilde kız çocuklarının fiziksel aktiviteye katılımı bu anlamda düşüyor. Okul beden eğitiminde on iki yılda ilkokul birinci sınıftan lise on ikinci sınıfa kadar beden eğitimi dersinin daha etkili işlenerek çocuğu çok yönlü geliştirmesi ve spora hazırlaması gerekli. Bu sağlamak için birçok adım atılıyor. Öğretim programları düzenli olarak güncelleniyor ve geliştiriliyor. Bu anlamda ilerlediğimizi düşünüyorum. Ama sahadaki pratiğimiz biraz istenen yönde gitmiyor. Daha çok beden eğitimiyle ilgili derslerde, uygulamalarda yetenekli çocuk peşinden koşuluyor. Beden eğitimi aslında yetenek dersi ya da yetenek etkinliği değil, herkesin katılması gereken ve bundan genel zindelik, sağlık yararı edilmesi gereken bir konu.
İlkokul ve lise bağlamında düşündüğümüzde hem sınıf öğretmenlerinin hem de beden eğitimi ve spor öğretmenlerinin bu dersler konusunda, bu dersleri vermek konusunda yeterince kalifiye olduğunu düşünüyor musunuz?
Bu soruya cevap vermek çok kolay değil. Şöyle söylemeliyim, yani sahada yaptığımız araştırmalar bir grup öğretmenin çok etkili ders işleyebildiğini gösteriyor. Başka bir grup öğretmenin ise dersi yeterince amacına dönük, çocuklarda spor alışkanlığı geliştirecek düzeyde işleyemediği gözüküyor. Bu öğretmenler kimler diye baktığımızda istediğimiz düzeyde eğitimi sağlayamayan, bunlar genelde bütün çocukların eğitimini önceleyen değil de beden eğitimi ve sporla ilgili yetenekli çocuk arama peşinde olanlar ya da kendini geliştirme yönünde eksik kalan öğretmenler olduğunu görüyoruz. Ama şunu da söylemeliyim, sistemde çok etkili öğretmenlerimiz de var. Elbette çocuklar içinde yetenekli olanlar olacaktır. Sporu bir meslek olarak edinmek isteyen çocuklar ya da kulüplerde oynamak isteyen çocuklar olacaktır. Okul sisteminde bunların yönlendirilmesi öncelikle. Ee, yoksa bedeni eğitimi bir dersini bir yetenek dersi olarak e, işlemek değil. Bütün çocukların genel sağlıkla ilgili ihtiyaçlarının derste karşılanması gerekiyor.
Peki Levent Hocam, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Spor konusunda bir noktaya özellikle vurgu yapmakta yarar görüyorum. E, katılım sporuyla performans sporu arasında bir ayrım yapılması gerekiyor. E, bunun üzerinde daha çok tartışılması gerekiyor. Katılım sporu dediğimizde herkesin içinde yer bulduğu, e, yaşından, cinsiyetinden, özel gereksiniminden bağımsız olarak herkesin içinde yer bulabildiği etkinliklerden bahsediyoruz. Tabii ki bunun eğitimi ve çalışmaları, antrenmanı farklı olmalı. Performans sporundan bahsettiğimizde bu artık biraz çok yüksek düzeyde antrenman ve uygulamalar gerektiren, çok özelleştirmeyi, özelleşmeyi gerektiren bir konu. Bir meslek olarak bile ele alabiliriz performans sporunu. Yani bir iş olarak spor dediğimizde onun da antrenman ve eğitim yükünün farklı olması gerekiyor. Bu iki kavramın ayrışmasında fayda var. Okullarda gördüğümüz eğitim katılım sporu için, kulüplerde ya da yarışma ortamında gittiğimizde baktığımızda orada yapılan etkinlik ise bir iş olarak spor, izlediğimiz sporcular bir iş olarak spor yapıyorlar. Toplumda bazen bunları ayırmakta sorun yaşadığımızı görüyoruz. Bazen antrenörler de bu ayrımı yapmakta zorlanıyorlar. Katılım antrenörlüğü yapan ya da katılım eğitmenliği yapan antrenörün daha kapsayıcı eğitim araçlarını kullanması, performans eğitimi yapan antrenörün ise daha çok yetenek kavramıyla, yeteneğin işlenmesiyle ilgili konularda çalışması gerekiyor.
Efendim, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mustafa Levent İnce konuğumuzdu. Sayın İnce ile spor eğitimi nasıl olmalı, bireylerin fiziksel, duygusal ve sosyal gelişimlerindeki etkileri neler, spor alışkanlığı nasıl kazandırılır gibi konuları konuştuk. Efendim, verdiğiniz bilgiler ve değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bizlere ulaşmak isterseniz elektronik posta adresimiz bilimhayattir et t r t nokta net nokta t r. Efendim, Türkiye Jimnastik Federasyonu Başkanı Sayın Suat Çelen şu anda stüdyomuzda. Kendisiyle bütün sporların temeli sayılan jimnastik üzerine konuşacağız. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tugay Bey.
Efendim, sohbetimize dünyanın tanıdığı sporcu kimliğinizi konuşarak başlamak istiyorum ben. Dünya jimnastik literatürüne çifte burgulu hareketi, yani çelen hareketini kendi adınızla geçirdiniz. Bu konudaki duygularınız neler?
Kendi adına bir hareketinin olmasını sporcuyken fazla önemsemiyorsunuz ama sporu bıraktıktan sonra dünya jimnastiğinde yüzler değişiyor, jenerasyonlar değişiyor, insanlar değişiyor. Ama oraya koyduğunuz isim asla değişmiyor. Gittiğiniz zaman organizasyonlara akreditasyon kartı o boynunuza taktığınız yerde Çelen yazınca e, orada o Çelen siz misiniz deyince gerçekten büyük saygı görüyoruz. Çok mutlu oluyorum. Yani güzel bir iş yaptığımızı e, o zaman anlıyorum.
Efendim, federasyon peki nasıl çalışmalar yapıyor? Gençlere, ailelere ne gibi önerileri var? Bir de diğer yandan bir sporcu olarak bir sporcu olmanın federasyona getirdiği artılar neler?
Güçlü yanımız çocuklarla uğraşıyoruz ve en küçük yaşta jimnastiğe başlanan bir branş. Güçlü yanımız anne babalar çocukların elinden tutup getiriyorlar. Yani biz sporcuya başlattığımız zaman anneyi babayı da salona getiriyoruz. Bundan güzel bir şey olabilir mi? Ve ısrarlıca çocuk diyor ki annemi, yani jimnastiğe gideceğim. Babam da orada, annem de orada ve onları görüyor tribünde. Ve bunu oyun formatıyla öğretiyoruz e, sporcularımıza. Federasyonu aldığımızda Türkiye'de sadece on iki il jimnastik yapıyordu. Şu anda seksen bir ilde temsilciliğimiz ve seksen bir ilde artık antrenörlerimiz var. Sadece on iki ilde olan jimnastik bugün seksen bir ilde, dolayısıyla seksen bir ilde jimnastik salonu tahsis edilmiş demektir. Bunun olimpik olanları da yaklaşık yirmi yirmi beş tanesidir. Yani milli takım düzeyinde salonların olduğu. Tabii buradaki en büyük, e, bu oluşuma en büyük sağlayan e, sebep bizim projelerimize Gençlik ve Spor Bakanlığı taşralarda seksen bir ile jimnastik antrenörlüğü çalıştırmayı zorunlu hale getirdi. Çünkü jimnastik en küçük yaşta başlanan bir spor. Ee, çocukların motorik özellikleri dediğimiz sıçramasını, kuvvetini, dengesini, e, esnekliğini, e, kendine özgüvenini gelişmesini sağlayan temel branşlardan bir tanesi. Yani temel spor jimnastik dünyada atletizmle birlikte bu kabul edilmiş bir şey. En küçük yaşta başlanıyor. Ağaç yaşken eğilir tabiriyle. Çocuklarımıza bu özellikleri verdiğiniz zaman her branşta, her yerde o disiplini aldığı için başarılı olabiliyorlar. Tabii bizi dinleyenlerimiz burada oluyor. Buradan da bütün velilere, bütün dinleyenlere sesleniyorum ki çocuklarımızı mutlak suretle en az bir yıl jimnastikle tanıştırmasını sağlayalım. Göreceksiniz ki çocuğumuzun neler kazandığını zaman içerisinde göreceksiniz. Sordunuz jimnastikçi olmanız neleri kazandırıyor? Jimnastikçi olmam, e, yani bu işin içinden geldiğim için dertleri biliyoruz, sıkıntıları biliyoruz. Sporcularımız daha sıkıntıları söylemeden biz onların sıkıntılarını ortadan kaldırıyoruz. Hep şunu söylüyorum, belki sporun içinden gelmem sebep başarı, sporcularımızın başarısızlık yönetim olarak bizim. Bu sorumluluğu da sporcularımızın üzerinden de kaldırmış oluyoruz. Yani işte dediğim gibi yani e, sporun içinden gelmemizin çok büyük avantajları var. Ama yönetim kurulumuzla birlikte sporun yani jimnastik yapmayıp ama dışarıdan bizim eksikliklerimizi ta- tamamlayan çok da güzel bir yönetim kurulumuz var. Yani her sporun içinden gelen de e, başarılı olacak diye bir kaydı yok ama yüksek ekseriyetle sporun içinden gelmiş ve o işi yapmış kişilerin başarılı olduğu gözüküyor. Çünkü dertli oluyor. Mesele dertli olmak, yani onunla dertlenmek esas mesele bu. Biz de e, Uzun yıllar bu sporu yaptığımız için içimizde kalan sıkın dertleri burada çözmek için uğraşıyoruz. Zaten iki bin on ikide çıktığım zaman sloganım şuydu. Benim hayallerim sporcu kardeşlerimin ve antrenör arkadaşlarımın gerçekleri olsun. Çok şükür iki bin on dokuz Dünya Şampiyonası İbrahim Çolak, altın madalya Dünya Şampiyonu Ahmet Önder de dünya ikincisi oldu. Ferhat Arıcan ve Nazlı Savranbaşı da olimpiyat kotası aldı. Tarihinde iki bin on ikide giden, ilk defa giden Türkiye bugün dört olimpiyat kotası aldı.
iki bin on dokuz yılı Türk jimnastik tarihinde bir milat oldu. Harika şeyler gerçekleşti bahsettiğiniz üzere. Peki genel olarak düşündüğümüzde anaokulundan liseye kadar ülkemizdeki jimnastik, spor, beden eğitimi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bir hareket eğitimi olması gerekiyor. İnsanlar hayatlarını e, yani sporu hayatlarının bir parçası haline getirebilmek için, getirebilmesi için bunu küçük yaşta alışkanlık edinebilmesi gerekiyor. Eğer bir insanın hayat kalitesini, yaşam kalitesini artırması için de egzersiz yapması gerekiyor. Yani sabah kalktığınızda belini ağrıyarak kalkarsan olmaz, hayatın kalitesi düşer, yaşam kaliteniz düşer. E bunu da spor yapmanız gerekir. Bunu bir sedanter olarak bir sağlık için amaçlı yapmak var. Bir de performans noktasında yapmak var. Bunları ikiye ayırmak gerekiyor. E, tabii e, öncelikle spor kültürünün oluşması adına e, Türkiye'de yayılması için e, dediğiniz gibi bunun okullarda e, oluşması gerekiyor. Özellikle ilköğretimde, kreşlerde hatta ve bizim seksen bir ile yayılan jimnastik politikamızla Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı arasında yapılan protokolle e, hareket eğitimi zorunlu hale gelmeye başladı ve bu noktada da biz de hareket eğitimi ve jimnastik, temel jimnastik ve hareket eğitimi e, sertifikasyon, antrenörlük eğitim programlarımızı başladık. Milli Eğitim Bakanlığı ve bağlı buna benzer işte Sosyal Hizmetler Bakanlığı, bunlar jimnastik antrenör belgesine, bu belgeye sahip olmayan hiçbir antrenörü çocuklarımızı teslim etmiyorlar. Tabi burada faktör beden eğitimi öğretmenlerimize çok iş düşüyor. Onun yaygınlaşması noktasında. Tabi sosyal medyaya, görsel yazılı medyaya çok büyük iş düşüyor. Tabi federasyon olarak da bizim bunu her noktada da desteklememiz gerekiyor.
Sayın Başkan, siz federasyon olarak iki bin yirmi yılını vefa yılı ilan ettiniz. Öncelikle bunun sebebini öğrenmek istiyorum kısaca ve ardından da iki bin yirmi olimpiyatlarından beklentileriniz neler?
Teşekkür ediyorum bu soruyu sorduğunuz için. Biz e, her yıla bir isim veriyoruz. Ben bunu camiamıza açıklıyorum. Her yıl yaptığımız seminerlerde. iki bin on dokuz yılı sevgi ve saygı yılıydı. Ya şunu söylemiştik. E, Ulu Önder'in de bir sözü vardır. Nerede karşılıklı diyor sevgi ve saygı varsa orada itaat ve itimat vardır. İtaat ve itimadın olduğu yerde disiplin, disiplinin olduğu yerde huzur, huzurun olduğu yerde başarı vardır diyor. O yüzden her şey sevgi ve saygıyla başlıyor. iki bin yirmi ise vefa yılı olarak koyduk. Çünkü yani tarihini e, ve geçmişinde bu, bu işe e, gelişmesinde tuğla koyan, destek olan herkesin bir emeği var. Birisi bir tuğla koymuştur bu inşaata, birisi on tuğla, birisi yirmi tuğla. Birisi çaba sarf etmiştir ama mutlaka destek olmaya çalışmıştır, koyamamıştır. Jimnastiği düşünen, destek olan büyüklerimize saygı göstermemiz adına o bağlamda da e, biz vefamızı göstermek için böyle bir yıl koyduk. Olimpiyatlar sorunuza gelecek olursam da evet, dünya şampiyonasında, son dünya şampiyonasında bir altın bir gümüş madalyayla olimpiyatlara gidiyoruz. Finale kalmak birinci hedefimiz Tokyo'da. Finale kalabilirsek madalyaları kovalayacağız. Olmayabilir ama sporcularımız önemli olan şu: Türk jimnastiğinin geldiği nokta olimpiyatlara e, katılan değil, her zaman madalya kovalayan bir federasyon var. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum.
Efendim biz de Tokyo'da düzenlenecek olan iki bin yirmi olimpiyatlarına katılacak sporcularımıza başarılar dileyelim. Aynı zamanda size ve federasyonunuza da çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Türkiye Jimnastik Federasyonu Başkanı Sayın Suat Çelen konuğumuzdu. Sayın Başkan, katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Jimnastiğin yaygınlaşması için emek harcayan herkes bizim ailemizin bir parçasıdır. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Bilim Hayattır programı devam ediyor. Efendim şimdi de stüdyomuzda sporu hayatına katmış, daha doğrusu sporla hayatına yeniden başlamış bir konuğumuz var. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Araştırma Dairesi Başkanlığı Çevre Şube Müdürlüğü'nden fizikçi Şükriye Öz. Kendisi aynı zamanda lisanslı yüzücü ve lisanslı modern pentatlon sporcusu. Sayın Öz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Öz, sizin çok ilginç bir öykünüz var bence ve hemen dinleyicilerimizle paylaşmanızı istiyorum. Spora neden ve nasıl başladınız?
Evet, e, bu soru için teşekkür ediyorum. Çünkü e, son derece rahatsızdım. Özellikle yaşadığım e, rahatsızlık, hissettiğim ağrılar, baş ağrıları, bütün vücudumdaki ağrılar ve e, uzun sürede tanı konulmadı. E, yani beş yıl falan sanıyorum bu şekilde ağrılarla zaman geçirdim. Daha sonra tesadüfen tanı konuldu. Tanı konulduktan sonra tedavisi olmadığını ama e, e, bu şekilde e, ağrılarla yaşamayı öğrenmem gerektiği vurgulanmıştı.
Ne tanısı kondu efendim?
Fibromiyalji dendi. Yani çağımızın hastalığıymış aslında. Tabii çok ağrılar var, halsizlik oluyor ve, ve benzeri. Sonra doktorum da bana dedi ki işte havuza at kendini, yüzme bilmiyorsan debelen. Bu şekilde havuza başladım, havuzda yüzmeye başladım. Tabii yüzmeye başladıktan sonra çocukluğum, gençliğim aklıma geldi. Tabii şu anda ben altmış bir, altmış iki oldum hatta Ocak ayından <laughs> sonra. Ve e, bu süreç içerisinde işte Allah rahmet eylesin babacığım öğretmişti yüzmeyi bana. Çok da güzel yüzerdik. Cesur olduğum söylenirdi, açıklara giderdim. Babamı taklit ederdim, babam çok güzel yüzerdi. Eniştem e, işte çok cesursun, iyi yüzüyorsun, kuvvetli yüzüyorsun, boğazı geçen ilk Türk kızı olacaksın filan derdi bana.
Bu şekilde böyle hani ortaokulda falan bunları duymak böyle hani hatırımda kalmış sanıyorum. Havuzda yüzdükçe aklıma geldi bunlar hep. Başladım işte antrenman gibi böyle azar azar, hatta her gittiğimde elli metre daha fazla yüzüyordum havuza her gittiğimde. üç dört ay sonra da hemen Kasım ayında, işte Haziran'da başladım. Kasım ayında ilk yarışmama girdim. Bu şekilde böyle süreç başlamış oldu. <laughs>
Yani sağlığınız için aslında başladığınız bu yolculuk sizi profesyonelliğe kadar götürmüş.
Evet. Evet, gerçekten öyle oldu.
Havuzda yüzmeye tekrardan başladıktan kısa bir süre sonra yarışmaya katıldığınızı söylüyorsunuz. Peki o sırada ağrılarınız devam ediyor muydu?
Ben tabii spora başladıktan sonra eko isteniyor. Tabii yani bir check-up'tan geçiyorsunuz çünkü e, yarışma yapıyorsunuz. Yani elli küsur yaşında bir yarışmaya başlıyorsunuz değil mi? Bunun için bir check-up'tan geçiyorsunuz. Bunun için de en uygun yer spor hekimliği. E, işte eklemlerimiz, kemik yapılarımız, kaslarımız vesaire spora ne kadar dayanıklı, nelerle karşılaşabiliriz gibi. Spor hekiminin bana söylediği şey şu oldu. Hatta Dalyan yarışmasına katılmıştım Nisan ayında, hem de soğuk dokuz Nisan'da. Bundan daha kötü olmayacaksınız Şükriye Hanım dedi.
Efendim peki bugüne kadar hangi yarışmalara katıldınız?
Türkiye Yüzme Federasyonu'nun lisanslı yüzücüsü olarak e, Atatürk'ü anma yarışmaları, on dokuz Mayıs Gençlik Spor Bayramı havuz yarışmaları, arkasından deniz yarışmaları, açık deniz yarışmaları, Çanakkale Boğazı yarışması, İstanbul Boğazı derken bu şekilde süreç devam ediyordu. elli altı yaşından bu yana.
Geç yaşta denilebilecek ya da öyle görülebilecek bir yaşta spora başlamak size neler kazandırdı? Gerçi bahsettiniz biraz ama dinleyicilerimize bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet, gerçekten bunu söylemeyi çok arzu ediyordum. Öncelikle sağlığıma kavuştum. Çok daha iyiyim. Kendimi daha iyi hissediyorum. Ağrılarım çok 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 azaldı. Zaman zaman soğukta falan bazen atak oluyor. Ama çabuk geçiyor. Ayrıca e, dikkat eksikliğim daha çok azaldı. Yani bu yaştayız, tahmin edersiniz. Hani benim yaşımdaki çoğu insanın unutkanlıkları var, şunlar vesaire, bir sürü sıkıntılar olabiliyor. Daha sosyal olduğumu, daha dikkatimin derli toplu olduğunun farkındayım. Ve daha sosyal oldum çünkü bütün arkadaşlarımızla birlikte antrenman yapmak, yarışmalarda hep birlikte olmak, yarışmak, yüzmek, yardımlaşmak inanın bana çok şey katıyor ve çok seviyorum.
Efendim bir de geçtiğimiz günlerde Atatürk Koşusu'na katıldınız.
Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin yüzüncü yılı olduğu için katılmayı arkadaşlarımıza çok arzu ettik ve e, Modern Pentatlon'dan yüzücü arkadaşlarımız hep birlikte katıldık. E, çok zorlu bir parkurdu. Özellikle o güzergahı söylemem lazım. Keklik Pınarı'ndan Ankara Garı'na kadar. E, ama öğrendim ki e, Atletizm Federasyon Başkanı'nın söylediğine göre E, seneye güzergah değişecekmiş. E, Anıtkabir'in yanından koşarak geçmek, <laughs> Atatürk'ü anmak, yüz yıl önce buralara gelirken, Ankara'ya gelirken neler düşündü, bunları hissetmek çok çok önemliydi. E, yaklaşık on bir kilometre, bir saat on üç dakikada tamamladım.
Efendim biz de size çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Ülkemizin sizin gibi örnek kadınlara ihtiyacı var. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Araştırma Dairesi Başkanlığı Çevre Şube Müdürlüğü'nden fizikçi Şükriye Öz konuğumuzdu. Kendisiyle hayata yeniden sağlıkla tutunmasını sağlayan spor üzerine konuştuk. Sayın Öz, programımıza katıldığınız ve paylaşımda bulunduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye Radyo Televizyon Kurumu ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi işbirliğiyle hazırlanan Bilim Hayattır programında bugün birbirinden değerli konuklarımızla bir bilim dalı olarak sporu ve bireyin hayatına neler katabileceğini konuştuk. Bir sonraki programımızda yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Bilim Hayattır.